Herkese merhabalar. Bu videoda Borsa İstanbul'daki yükselişin devam edip etmeyeceğini ve bir düzeltmenin gelip gelmeyeceğini tartışmaya çalışacağız. Kasım ayında başlayan Borsa İstanbul BIST 100'deki 1100'den başlayıp 1580'e kadar gelen fiyat hareketi birazcık soluklanmaya başladı. Bir dinlenme molasındayız. 1600 sınırına gelinemedi. 1582 rekor seviye oldu. Bugün, önceki gün ve geçtiğimiz haftanın son günleri düzeltme hareketleri başlar gibi oldu ve yatırımcıların, piyasanın ve herkesin aklında aslında şu soruyu uyandırdı. Bir düzeltme mi geliyor, rally'nin sonuna mı geldik? Öncelikle 1500 ve 1600 arasındaki bant hareketine odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum. Burada 1500 psikolojik bir sınırdı. 1600 ise diğer bir psikolojik eşik. 1500 aşağı yönlü kırılamadı. 1600'e de yaklaşılamamış oldu. 1510 ile 1560 arasında 3-4 gündür gidip geliyoruz. Düşüşler fırsat oluyor. İnsanlara bir tepki alımı fırsatı gibi gözüküyor ve tekrardan alımlarla beraber yukarı geliyoruz aslında. Bütün yatırımcılar da, aracı kurumlar da yatırımcılarını kendilerini olası bir düzeltmeye, olası bir fiyat düşüşüne karşı korumak için hedge etmelerini tavsiye ediyorlar. Bizim kurum da aynı şekilde herkesin vadeli işlemlerle özellikle kendilerini hedge etmesinde fayda var. Çünkü Borsa İstanbul yurt dışındaki borsalara da çok bağlı. Aynı şekilde de bağımsız birçok gelişmeyle birlikte bir fiyat düşüşü yaşayabilir. Peki bir düzeltme geliyor mu? Ani bir fiyat hareketi bizi bekliyor mu? Biraz bu soruya cevap arayalım. Öncelikle IMF'den başlamak istiyorum. Çünkü bugün IMF 2021 yılı için Türkiye'nin büyüme hedefini %5'ten %6'ya çıkarttı. Güçlü bir revizyon yaptı. 2021 yılı için özellikle ikinci yarıdan itibaren ekonomilerin geri açılması bekleniyor. Ekonomilerin açılmasıyla birlikte de tüketimin, özellikle hizmet sektöründeki tüketimin tekrardan canlanması ve ekonomilerin kaldığı yerden devam etmesi, kriz öncesi yani 2020 Mart'taki pandemi öncesi seviyelere geri gelmesi bekleniliyor. Bu Amerika'da da aynı şekilde, Çin'de de aynı şekilde, Avrupa'da da aynı şekilde. Herkes şu an Avrupa başta olmak üzere tam kapatmalarla mücadele veriyor. Türkiye'de böyle bir durum olmadı. Türkiye sınırlı kısıtlamalarla beraber bu dönem aslında bu kışı, zor bir kışı, dünyanın geri kalanı için oldukça zor bir kışı olabilecek en iyi şekilde atlattı. Yavaştan açılmalar başlıyor, kar tatilleri başlıyor, restoranların açılması gündemde, reel ekonominin de tekrardan canlanması gündemde. Zaten bu düzeltme, finansal piyasalardaki düzeltme fikri, düzeltme korkusu da reel ekonomi ile finansal piyasaların arasında oluşan bu boşluktan kaynaklanıyordu. Allianz'ın baş ekonomisti Muhammed El-Erian, efsanevi bir isim. Kendisi aylardır aslında finansal piyasalarda giden bu fiyat hareketlerinin ekonomiden iyice kopmaya başladığını, değerlemelerin reel ekonomiden iyice uzaklaştığını, bu aradaki boşluğun kopması için ya bir kriz gelmesi gerektiğini veya tercih çıkış yolu olarak da şirket performanslarının doldurulması ve finansal piyasaları yakalaması, yani bu değerlemelerin aslında biraz rasyonelleşmesi üzerine bir beklentisini söyledi. Ben de onun görüşlerine aslında şöyle katılıyorum. Türkiye'de de dün Arçelik'le başlayan bir bilanço açıklama dönemine girdik. Borsa İstanbul 1500 altına inmedi. 1510-1540 aralığında devam ediyor ve bir bekleme modunda. Bu bekleme aslında 2020 yılının yıl sonu bilançolarının açıklanması beklentisi.
Arçelik güçlü başladı. Arçelik'ten sonra yeni şirketler, önümüzde tabii birkaç haftalık bir boş dönem olacak. Çünkü tüm şirketlerin bilançolarını hızla açıkladığı dönem Şubat'ın ortasından sonra Mart'la beraber iyice hız kazanacaktır. Arçelik önden başlayarak aslında piyasaya biraz bir moral ve motivasyon verdi. Çünkü burada borsaların fiyatlarının bu kadar şişip şişmediği fikri tamamen finansal performansların nasıl olduğuyla alakalı. Şirketler 2020 yılı zor geçirdiler. 2020 yılının ilk yarısı oldukça zorlu bir dönemdi. Türkiye'de de hatırlayacaksınız Mart'ta Nisan'da tam kapanma yaşadık. Tam kapanma şirketler için kabus. Çünkü giderler devam ederken gelirler neredeyse tamamıyla duruyor. Yılın ikinci yarısında biraz daha açıldık. İkinci yarısını Türkiye iyi geçirdi. Yıl sonu bilançolarının açıklanması önümüzdeki dönemlerde aslında bu kriz gibi geçilen 2020 yılın nasıl bittiği hakkında bize fikir verecek. Bu fikir de devamında 2021 yılının nasıl bir hikayesi olduğunu ortaya çıkartacak. 2020 yılının sonu umutlu bir sondu. Mutlu sonla bitti çünkü finansal piyasalarda daha önce uzun zamandır yaşanmamış ralliler yaşadık. Bu rallilerin tabii ki öncül olup reel ekonomiyi arkadan getirmesi bazı şartlara bağlı. Bu şartlardan ilki aşılanma. Aşılanmalarda yeni bir Çin'den gelecek olan yeni parti aşılardan bahsediliyor. Aşılanmalar arttıkça, yaz yaklaştıkça, kıştan çıktıkça ekonomilerin açılması finansal piyasalarında tekrardan yükselmesini rasyonize edecektir. Şu an dolar tarafından bahsetmek istiyorum. Çünkü dolar 7.50'nin üzerine çıkmadı. Herkesin korkusu dolar mı alalım, borsaya mı girelim? Bu fiyatlardan borsaya da aslında çok girilmez üzerine. Ben bu korkuların biraz yenilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu 2-3 ay önceki yayınlarımda da söylemiştim. Son atılan Aralık ayında yapılan 200 baz puan faiz artışı aslında doların uzun bir süre daha gündemden çıkması için atılan son adımdı. O tarihten itibaren 7.60'lardaydık dolarda, 7.70'lerdeydik. O dönemde Türk lirasının artık dönülmesi gerektiğini ve doların önünün açık, Türk lirasının dolar karşısında önünün açık olduğunu söylemiştim. Bu görüşün de arkasındayız. Kurum olarak dolar TL hedeflerimiz çok uzaklarda değil. Goldman Sachs, Deutsche Bank, HSBC gibi 6.50 olmasa da doların bir süre daha 7.750 bantında aşağı yönlü baskıyla devam edeceğini düşünüyoruz. Bu baskı sürdükçe de finansal piyasalar üstünde umut da artacaktır. Oradaki performanslar da artacaktır. Çünkü dolarda güvenli liman diye dolar altına çekilen paranın bu borsalarda yaşanan ralliden biraz daha mahrum alma tarafı var. Eğer bilançolar 2020 yılı sonunda güçlü geldiği takdirde bu yaşanacak, beklenen düzeltmenin gelmeme ihtimali de çok yüksek. Şu anda ufukta Amerika'dan bir kriz beklenmiyor. Yellen, yeni hükümet yeni geldi. Yeni Hazine Bakanı da bizim hayatlarımız boyunca bir daha iddialı bir laf kabul ediyorum. Hayatlarımız boyunca bir daha kriz yaşanmayacak diye açıklama yaptı.
Bu tabii biraz daha müdahaleci politikaların sonucu. FED yeni yönetimi ve hazinenin beraber çalışması biraz daha modern para politikasını devam ettirmeleri üzerine bir beklenti. Ama Amerikan borsaları desteklendiği sürede Türkiye borsaları da aynı şekilde umutlu havadan ve pozitif dünyadan biraz daha nasibini alacaktır. Küresel risk iştahındaki artış devam ediyor. AB ile yaptırımların rafa kalktığı, IMF ile yeni bir sayfanın açıldığı, yeni gelecek olan ABD hükümetiyle de yeni ilişkiler kurulacağı bir dönemde Borsa İstanbul'da jeopolitik risklerin tamamen hasır altı edildiği bir dönemde, yeni bir sayfa açıldığı dönemde Borsa İstanbul için görünüm pozitif gibi görünüyor. Bütün bu gelişmeler takip edildiğinde de finansallar da açıklandığında şirketlerin iyi performans gösterip göstermedikleri, borsaların fiyatlamalarının düzgün olup rasyonel olup olmadığı da ortaya çıkacaktır. Herkese çok teşekkürler. Tekrardan görüşmek üzere. İyi haftalar.